Olsam. I wish. Bunu her gün belki günlük hayatımızda çok kullandığımız bir kalıp. İşte keşke şöyle yapsam şimdi, şöyle etsem. Present zamanla alakalı bunu kullanıyoruz. I wish I was in Antalya. I was in Antalya. Nedir arkadaşlar? Wish, subject ve fiil. Fiilimiz past simple ile kullanıyoruz. Aynı yapıyı if only ile kullanabiliriz. If only I could speak English dediğiniz zaman da, if only I could speak Russian dediğiniz zaman da aynı manaya gelmektedir arkadaşlar. Bu da yine past simple bir yapıdır. Bunu dikkatli şekilde alıyoruz. Çünkü çok kullanılan bir yapı. Karşımıza her zaman çıkabilecek bir yapıdır. Diğer bir yapımız as if, as though, as if gibi, sanki, as though yapısından sonra arkadaşlar subject verb to şeklinde biz bunu kullanıyoruz. Ne diyoruz? He behaved as if he didn't kill. Nedir? Bu da şu anda present zamanla alakalıdır. He behaves as if he didn't kill the man. Arkada sanki o adamı öldürmemiş gibi davranıyordu. Suçlu, the criminals, işte kimse. He behaves as if he didn't kill. Bu nedir arkadaşlar? Sanki manasında şöyle davranıyor. She treats us as if we were her children. Bize kendi çocuğumuşuz gibi davranıyor derken arkadaşlar yine burada bunu kullanıyoruz. As though veya as if hiçbir fark yok. Bu şekilde bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Past simple'da. Bunların çıkardığımız mana present'tır ama structure arkadaşlar, yani cümle kurum düzeni past simple içinde oluşmaktadır diyoruz. Bir de would rather var arkadaşlar.
Bir üçüncü kişiyle alakalı işte şöyle yapmasaydı, keşke böyle olmasaydı dediğimiz zaman veya işte kendimiz şunu yapmasaydı dediğimiz zaman subject hemen getirelim arkadaşlar. Subject arkasından verb to kullanıyoruz. Yani benim için veya herhangi bir kişi için veya şöyle yapmasa keşke veya şunu tercih ederim manasında kullanırız arkadaşlar. I would rather we stayed home. Evde kalmayı tercih ederim. I'd rather you studied your chemistry or something else. Bu kalıplardır arkadaşlar. Eğer ki would rather'dan sonra, normalde would rather'dan sonra I would rather going to cinema dediğimiz zaman başka bir kalıptır ama arkasından subject getireceğimiz zaman subject'in arkasından gelecek fiilimizi past simple yapıda kullanıyoruz. Yine bunu mesela birinden bir ricada bulunurken, işte ben izin isterken, işte sizin için mahsur var mı derken de böyle bir kalıbımız vardır. Onu da ben hemen şöyle verebilirim. Mesela would you mind? Would you mind if I smoked? Şu an için ben izin istiyorum ama I smoked here. Nedir arkadaşlar? Would you mind if I smoked here? Burada sigara içsem sizin için mahsuru olur mu dediğimiz yapıda da bakın yine subject varsa subject'in arkasından gelecek şeyde fiilde ikinci fiilimizi kullanıyoruz. Verb to'yu kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada son olarak orayı desen. If clause'lar var arkadaşlar. If clause'larla biz bunu nasıl kullanabiliriz? H diyelim. If clause type 2. Yani unreal, bu da present'tır arkadaşlar. Present unreal situation'larda. Bunları yine göreceğiz ileride. Present unreal situations, yani şu an için gerçekleşmesi imkansız olan şeyler için. I wish I was at home şu anda dediğimiz gibi burada da I if ile kullanılan bir yapımız var. Birinci bölümünde, yani ilk bölümde muhakkak past simple'ı tercih ediyoruz arkadaşlar. Hemen onunla alakalı bir örnek yazayım. If I found some money, I would buy you a posh house. Eğer biraz para bulsam, some money in the street buraya ekleyebiliriz. Biraz para bulsam sana güzel lüks böyle şatafatlı bir ev alırdım manasında. Nedir bu? Olması şu anda yok. Para bulma ihtimalim var mı şu anda? Yok. Ama böyle bir hayal, imaginary diyoruz zaten. Hayal kurduğumuz zaman kullandığımız yapılarda past simple'ın kullanıyoruz. Burada dikkat edin. Bu bölümü muhakkak past simple oluyor. If I were a doctor dediğimiz zaman eğer doktor olsam, şu anda imkanı var mı? Yok. Sadece hayal ürünü olarak bazen de birilerini kritize yapma veya birine öğüt verme manasında biz bunu kullanırız. If I were a doctor, I would treat my patients with a holistic approach. Yani bütüncül bir yöntemle veya kullanarak bunu tedavi ederdim. Böyle bir imkanım var mı? Hayır. Sadece ben şu anda bir imaginary situation oluşturuyorum. Ona göre bunu kullanıyorum arkadaşlar. Past Simple'da ne dedik? If clause'larda kullanıyoruz. Type 2'de. I wish I were, as if, as though, subject, would rather plus subject verb to. Geçmişte olmuş, işte bitmiş olayları anlatırken past simple'ı kullandığımızı söylemiştik. Geçmişte birbirini takip eden o iki olayı anlatırken yine past simple'ı kullandığımızı söylemiştik arkadaşlar. Yine geçmişte habits'lerden bahsederken past simple'ı kullandığımızı söylemiştik. Nasıl? İşte I used to drink alcohol, alkol içerdim, but now I don't drink gibi yapılardan bahsederken past simple'dan yararlanıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, present simple, present continuous ve past simple'ı gördükten sonra Past continuous veya past progressive. Progressive dediğimiz zaman neydi arkadaşlar? Ta başta söylemiştik, progressive aspect dediğimizde gelişmekte olan. Bu şu anda gelişmekte olan olabilir. Geçmişte belli bir zaman diliminde gelişmekte olan olabilir veya gelecekte gelişmekte olan olayları bahsederken progressive tense'lerden kullanıyoruz. Şu anda göreceğimiz tense past'ta, yani geçmişte, past gelişmekte olan olayları anlatırken past progressive diyoruz. Past progressive nasıl oluyor arkadaşlar? Was, were, was, were and ing, verb ing şeklinde bir yapımız vardı. Actions diyoruz birinci olarak geçmişte happening or progressing in a specific time in past. Ne demek arkadaşlar? Geçmişte gerçekleşen ve olan olayların, yani belli bir gelişme içinde olan olayları bahsederken past progressive tense'ten yararlanıyoruz. İşte dün saat 3'te televizyon izliyordum. Bu nedir arkadaşlar? 3'te aslında ben televizyon izlemeye önce başlamıştım ve saat 3 olduğunda halen izliyordum derken biz past progressive tense'ten kullanıyoruz. Özellikle pointed bir zaman, işte saat 3 gibi 5 gibi böyle net zamanlar verdiğimiz zaman biz orada eğer bir de yaptığımız olay veya aksiyon daha uzunsa past continuous bize yardımcı olmaktadır onu aktarmak için. Hemen söyleyelim arkadaşlar. I was watching TV at 9. I was watching TV at 9 o'clock yesterday. Dün saat 9'da televizyon izliyordum. Bu ne demektir arkadaşlar? 9 o'clock spesifik bir zamandır ve watching TV uzun bir süreç gerektiren bir şeydir. O zaman demek ki belki 8.30'da başladı, 10'a kadar izledi. İşte o anda saat 9'da bu olay gelişmekte olan bir olaydı. Şu anda ben ne yapıyorum? İngilizce öğretiyorum. Ne yapıyorum? I am teaching English. Bunu alıyoruz. Past'a koyduğumuzda ne diyeceğim? I was teaching English I was teaching English at 9:30 veya at 9 zamanı söylemeyelim. At this time, at this time diyelim direkt. At this time yesterday. Yesterday. Ne demek arkadaşlar? Dün ben bu vakitleri, bu saatte İngilizce öğretiyordum. Yeniden İngilizce öğretiyordum. Şu anda I'm teaching. Yesterday at this time I was teaching English dediğimiz zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Past progressive tense'den yararlanıyoruz. Diğer bir yapımız arkadaşlar, iki olay, actions happening interrupted veya happening together but one of them is interrupted. Yani iki olay aynı anda oluyor. Birisi diğerini ortadan bölüyor diyelim veya o şekilde action, interrupted actions in the past. Geçmişte işte ortadan bölünen bir televizyon izlerken şu oldu. İşte yolda yürürken bu oldu. Yürüme işlemi ortadan bir olan olay sayesinde ortadan bölünüyor. Interrupt zaten rahatsız etmek veya bir olaya girinti yapmak. Hemen kullanalım arkadaşlar. While I was walking. Bu nedir arkadaşlar? Uzun bir süreçtir yürüme işlemi. I was walking in the park. Parkta yürürken I saw a strange man. Bir tuhaf veya yabancı bir adam gördüm. Bu görme işlemi arkadaşlar ne yapmıştır? Yürüme işlemini ortadan, yani tam bu olay gelişirken bu oldu manasında biz bunu kullanıyoruz. Yani gördüm. Gördüm ve devam ettim. Hemen as I was walking in the street, caddede yürürken it started to rain.
Caddede yürürken birden ya suddenly de diyebilir, yağmur yağmaya başladı. Bu hangisi daha uzun bir olaydır arkadaşlar? Tabii ki bu yürürken yağmur yağmaya başladı. Yani interrupt dediğimiz iki olay gerçekleşiyor. Birisi daha uzun, diğeri kısa. O zaman bunun bir tane kısa olanı past simple'la, uzun süreç olarak uzun olan ise past continuous tense'le kullanıyoruz arkadaşlar. Hemen bir örnek daha yazalım. Dikkat edin. When I heard the noise, when I heard the noise, I was having a shower. Gürültü duyduğumda banyo yapıyordum. Hangisi daha uzundur arkadaşlar? Tabii ki banyo yapma olayı uzundur. Duyma olayı daha kısadır. O zaman bu bölümü neyle kullanıyoruz? Past simple'la kullanıyoruz. Bu bölümü past continuous'la kullanıyoruz. Arkadaşlar, bu yapılar daha çok can manasını veren while, as veya just as de diyebiliriz. Sadece as değil, just as I was walking. When yapılarıyla birlikte kullanılır. İşte while I was walking, yürürken adamı gördüm. While I was walking the street, it started to rain. Caddede yürürken yağmur yağmaya başladı. When I heard the noise, gürültüyü duyduğumda banyo yapıyordum manasında biz bunu kullanabiliriz arkadaşlar diyoruz. Bazen de bu iki olay da uzun olabilir ve aynı anda gelişebilir. O zaman iki tarafta da past continuous tense'i kullanabiliriz arkadaşlar. Past progressive tense'i hemen bakalım. While I was studying in the kitchen, in the living room, my mother was cooking in the kitchen. Ne diyorum? Ben oturma odasında ders çalışıyorken annem de mutfakta yemek pişiriyordu. İkisi de aynı anda gelişmekte olan, yani bir süreç halinde ikisi de devam eden bir olaydan bahsederken ne yapıyoruz? Past continuous tense kullanıyoruz. While I was studying at the university. While I was studying at the university, I was working in a company. Üniversitede çalışıyorken bir şirkette çalışıyordum. O anda iki işi birden götürüyordum manasında biz bu yapıyı kullanabiliriz arkadaşlar. Sadece bilmemiz gereken işte while gibi bu yapılarla, can manasını veren yapılarla biz bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Buna ne diyoruz? Actions done at the same time. Actions done at the same time. Yani iki olay da aynı anda yapılıyorsa bir in a specific time bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Bir de present continuous tense'te ne demiştik arkadaşlar? Events happening gradually in a specific time. Happening gradually in the past. Nedir arkadaşlar? Bu daha çok yine day by day, more and more veya gradually, kendi cümle içinde de var zaten. Gradually dediğimiz zaman ne demek arkadaşlar? Şu anda ne diyoruz? Bir önceki konuda ne demiştik? Present continuous'te inflation is increasing day by day. Enflasyon gün be gün artıyor demiştik, değil mi? Şimdi bunu işte geçen yıl için bunu söyleyecek olursak ne diyeceğiz? Inflation was increasing day by day. Enflasyon gün ve gün artıyordu. Ne diyebiliriz? Her health, sağlığı, was getting worse gradually.
Onun sağlığı belli bir şeyde kötüye doğru gidiyordu derken nedir bu? Bir gelişme var değil mi arkadaşlar burada? Nasıl bir gelişme? Bir proses var. O zaman prosesten bahsedersek past'ta, yani geçmişte bir prosesten bahsedersek yine past continuous tense'i kullanıyoruz ve daha çok bu yapılar işte day by day, more and more and gradually gibi yapılarla kullanıyoruz arkadaşlar. Burada bu şekilde bitirmiş olduk. Progressive tense'leri 3 şekilde söylemiştik arkadaşlar. Neydi? Present progressive, yani şu anda gelişmekte olan, past progressive, geçmişte gelişmekte olan, bir de future progressive vardı. O da gelecekte gelişmekte olacak olayları anlatırken progressive tense'lerden yararlanıyorduk. Şimdi perfect tense'e geçeceğiz arkadaşlar. Perfect dediğimiz zaman perfect kelime manası grammar olarak aslında past demektir. Yani perfect dediğimiz şey past'tır ama neyin past'ı? Herhangi bir zaman diliminin gerisinde kalan. Bu gelecekte de kullanılabilir. Gelecekte bir zaman dilimine kadar olabilir veya şu ana kadar olabilir veya past'ta herhangi bir zaman dilimine göre ayarlanabilir. Burada işleyeceğimiz yapı arkadaşlar present perfect'tir. İlk başta biz buna present perfect ile başlıyoruz. Perfect nedir arkadaşlar? Yardımcı fiilimiz have veya has, verb 3. Have ve has ile cümle kuruyoruz ve verb 3 bunun içine alıyoruz arkadaşlar. Hemen ne dedik? Perfect dedik. Past manayı veriyorsa present'ın bir past'ıdır. Present'a yakın. Ne diyoruz arkadaşlar? Present'ın bir past'ı olaylar. İşte şu geçmişte başladı, bugüne kadar devam eden veya bugün de sonucu görünen olaylardan bahsederken present perfect'ten yararlanıyoruz. Türkçe'de bu tense yok. Bunun yerine continuous dediğimiz şimdiki zaman veya geçmiş zaman kullanılıyor. Burada bilmemiz gereken have, has, verb 3'yi kullanacağız. Onlara bakıyoruz arkadaşlar. Perfect tense'lerimiz neymiş? Onları bir gözden geçirelim. Hemen A şıkkımızı koyalım. Completed action, tamamlanmış action with no appointed time.
Pointed time. Ne demek arkadaşlar? Olay bitmiş ama ne zaman olduğu, hangi saatte olduğu, geçmişe bir gönderme, tam spesifik bir zaman belli değilse, burada daha çok olaylara vurgu varsa arkadaşlar present perfect'i kullanıyoruz. Past simple'da daha çok zaman verilirken burada daha çok olay ön plandadır arkadaşlar. Olayın olmuş olması ön plandadır diyoruz. Ve burada pointed bir zaman yoktur. Mesela yesterday gibi, saat 3 gibi belirli bir zaman dilimine hitap etmez. Oldu ama ne zaman oldu? İşte bugünlerde, şu yakınlarda, işte ben genç, işte şu tarihlerden birinde olmuş olabilir. Ama bilmiyoruz ne zaman olduğunu. O zaman neyi kullanıyoruz? Completed action with no pointed time dediğimiz zaman present perfect'i kullanıyoruz arkadaşlar. I have bought a new car. Şimdi arkadaşlar ne diyorum? Bir araba aldım. Ne zaman aldığım belli mi? Değil. Belli değil. İşte o zaman biz present perfect'i kullanıyoruz. Ne zaman aldım? Benim için burada arabayı almış olduğumu göstermek, o arabayı alma olayı önemlidir ve zaman çok önemli değildir. O zaman neyi tercih ediyoruz arkadaşlar? Bu tip yapılarda geçmişte olmuş bitmiş ama ne zaman olduğu bittiği önemli olmayan veya bilmediğimiz olaylardan bahsederken muhakkak present perfect'i kullanıyoruz. Mesela bunu daha çok haberlerde duyarız arkadaşlar. Özhan Canaydın has died dediğimiz zaman ne diyoruz arkadaşlar? Öldü. Ama burada şöyle deseydi, last week deseydi o zaman burayı past simple yapacaktı. Ne zaman öldüğünü biliyor muyuz? Hayır, sadece işte hemen ilk geçen haberlerde bu böyle verilir. Televizyonda veya işte gazetelerde eğer zaman vermeyecekse direkt has died, öldü. Ama ne zaman belli değil manasında biz bunu burada present perfect ile ifade ediyoruz. Diğer bir kullanımımız arkadaşlar, action still affecting present time. Affecting present time. Şu anı halen etkileyen bir olay arkadaşlar. Ne diyorum? I have lived in Istanbul for 4 years. I have Lived in Istanbul for 4 years. Nedir arkadaşlar? 4 yıldır İstanbul'da oturuyorum. Yani 4 yıl önce İstanbul'a gelmişim. Halen de şu anda da İstanbul'da yaşıyorum. Yani şu anla bağlantılı bir durumdur. O zaman ne deriz arkadaşlar?